Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eftera alallahi. Şimdi bu eftira kelimesi bu şeyde bir eftira diye bir şey yok hocam.
Hı.
Bu kelime e iftira takdirinde.
Hı.
Yani burada bir elif daha var, iftira mı etti?
Hı, soru var.
Yani soru var burada. Şimdi iki tane elif yan yana geldiği için biri hasfedilmiş yani efendim.
Hı.
E iftira, iftira mı etti alallahi Allah'a kezben yalan yere em bihi cinnet bak. Em de zaten el, e'den sonra gelir yani. Sorudan sonra em yani yoksa cinnetlik mi var?
Hı.
Yani buna e em kalıbı deniyor Arapçada yani e ile soruyor, emle cevap veriyor. Evet.
Hı.
Yani o iftira mı etti Allah'a yalan yere yoksa efendim onda delilik mi var diyorlar.
Evet.
Bel bilakis ellezine o kimseler la inanmayan kimseler değil ahirete fil azabı. Onlar azaptadırlar. Öyle ki ve dalalim ba'id. O poçuk, upuzun bir dalalette, sapılıkta hakka dönülemeyecek kadar yoldan sapmışlardır. Ve ahirette de Allah Teala onlara bizim bilemeyeceğimiz şekilde azap edecektir diyelim. Evet. Efelem yarav. Görmediler mi? Neyi? İlâ mâ beyne eydihim ve mâ halfehim. Önlerindekini yani kendi önce olmuş kavimleri işte veyahut da kendi atalar dedelerini görmediler mi? Ve mâ halfehim mines semâi vel arzı. Yerde sonra ondan sonra gelecek mesela Allah Teala'nın yarattığı semada arzda olan şeyleri görüp de ibret almıyorlar mı? İn neşe eğer dilesek Allah Azimüşşan dilese nahsif gömeriz bihim onları el arzı yeryüze. Dilesek Allah Teala ne yapar? Bir zelzele olur, hepsi toprağın altına kalır. Ev yahut da yine dilesek nüskıt düşürürüz aleyhim onlara kisefen bismillah sema. Semadan bir parça düşünürüz. İşte bazen işte televizyonda ne de görüyor, ne yapıyor? Gökten bir işte uzaydan falan bir şey gök taşı düşüyor deyince bütün dünya tir tir titriyor. Acaba nereye düşecek diyeyim. Evet. İnne fî zâlike lâyet. İşte bunlarda Allah'ın birliğini gösteren deliller vardır. Likulli abdi münib. Her bir Allah'a yönelen, Allah'a inanan kullar için bunlarda ibretler vardır. Evet. Velagat yine A T N Davud. İşte burada velagat muhakkak ki diyelim. A T N verdik Davud, Davud'a minna katımızdan fazla bir lütuf verdik Davud Aleyhisselam'a. Ya cibale şimdi anlatıyor. Ya ey dağlar evi bir tekrarlayın mahunla birlikte ve tayra kuşlar. Yani ey dağlar ve kuşlar o Davud Aleyhisselam Allah'a zikrettiği zaman siz onunla beraber tekrarlayın. Onunla beraber zikredin. Ve elenna yumuşattık lehu o Davud Aleyhisselam için el hadidi demiri. Demiri Allah Teala ona öyle bir güç işte vermiş, imkan vermiş ki aynı hamuru nasıl insan istediği şekle sokuyorsa o da demiri o şekle sokuyormuş. Evet.
Diye niye Allah Teala bu demiri diyor ona verdik yani? E ni'mel yap diye. Yap diye ne? Es-sabigatın zırhlar. Zırhlar yap. Ve kaddir takdir et fisserdi dokumasını diyor. Dokumasını yani öyle güzel yap ki ve amelü ve salihan salih amel işle. Şimdi Davud Aleyhisselam öyle bir zırh yaparmış ki aynı bir insanın bir gömlek gibi nasıl giy gömlek. Önceki zırhlar mesela kalıp halinde insanlar hareket etmesi zor olmuş. Bu işte Allah'ın verdiği nimetle onu güzelce düğmelerine tam yerine denk getirmiş böyle. Güzelce insan rahatça giyip çıkmasını ve hareket etmesini kolaylaştıracak. Evet. İnni ben bima ta'melun basir. Ya diyor ki ben sizin yaptıklarınızı görüyorum, haberdarım demiş. Evet. Peygamberimiz diyor ki hiç kimse el emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma yememiştir. Allah peygamberleri Davud Aleyhisselam da elinin emeğiyle kazandığını yer demiş. Evet. Allah'ın peygamberi Davud Aleyhisselam da elinin emeğiyle yani bu efendim zırh yapar, onu satar, onunla geçinirmiş. Evet. Efendim. Veli Süleyman'a, Süleyman'a da verdik. Süleyman işte Davud Aleyhisselam'dan sonra onun oğlu Süleyman'a da ne yaptık? Peygamber yaptık. Ona verdik. Neyi verdik? Erriha rüzgarı verdik. Rüzgarı. Öyle ki kuduvuha şehrun. Onun gitmesi yani bir aylık yola efendim giderdi. Ve ravahuha şehrun. Bir aylık yola, bir günde bir aylık yola yani bir insanın yaya gidip bir ayda gidip bir ayda döneceği yola gidip gelirmiş yani. Evet. O rüzgar sayesinde Allah Teala sanki rüzgarı onun emrinde istediği tarafa rüzgar esermiş, onu istediği yere götürmüş. Evet. Daha ona ne verdik? Ve eselna yumuşattık lehu onun için aynı şey özür ve eselna akıttık sel akıttık. Lehu onun için aynel kıdri bakır gözesini. Ona da bakır vermiş Allah Teala. Bakır istediği şekilde böyle aynı diyor bir selin aktığı gibi akıtmış Allah Teala. Evet. Evet. Kıdır işte ve aynel kıdır kıdır işte bakır gözesi demek hocam. Şimdi, evet, evet. Ve minel cinni cinleri de verdik ona. Minel men yameli çalışan beyne yedehi önünde. Yani cinler Allah Teala cinleri şeytanları da onun emrine vermiş. Aynı onun işçileri gibi çalışıyorlarmış. Bir izni Rabbi Rabbini izleye onun emrinde çalışan cinleri de verdik. Ve men yezigh kim kayarsa, kim işte çıkmak isterse minhum onlardan an emrine, bizim emrimizden yani diyelim ki efendim çalışmak istemezse nüzeku tattırız min azabı sahir. Ona efendim e, çılgın ateş diyor. Yani yandıktan sonra bu ateş sahir kelimesi şöyleymiş yani. Yandıktan sonra devamlı ateş artan, harareti artan de son noktaya kadar gelen ateş o zamanki kaç, kaç derecesi neyse ona ulaşan bir ateşte onları cezalandıracağız diyor. Evet.
Ya'melûne çalışırlardı lehu o Süleyman için, Süleyman Aleyhisselam için ma yeşâ dilediği şekilde. Yani o ne işte çalıştırırlarsa, ne iş verirse onu yaparlardı. Minel meharibi, mihraplar, büyük büyük binalar yaparlardı. Ve temasülü, bu da işte tim, timsallar işte efendim o zaman daha şeyler böyle şekiller, putlar veyahut ona benzer benzeri şeyler, evet. Heykeller, bunu heykel, put demeyelim, heykeller yaparlardı. Ve cifanın kazanlar ne gibi? Kel cevap, havuz, büyük havuzlar gibi kazanlar yaparlardı. Ve kudürün, bu da işte kazan, tencere, rasiyatın sabit. Şimdi öbür hareket eden işte bir yerden bir yere taşınan, bu diyor şimdi bin kişinin efendim yemek giydiği büyük kazanlar yaparlardı. Bin kişi düşünemem efendim. İğmelü yapın ale Davud. Davud ahli ne yapın? Şükran şükrü yapın. Yani bu yaptığın Allah'ın verdiği bu nimetlere karşı efendim şükredin. Ve galilin ne de azdır min ibadiye kullarımdan şükür, şükreden kullar ne de az şükrederler veyahut kullarımızdan şükredenler ne kadar azdır demiş. Evet. İşte Peygamberimiz bu Davut Aleyhisselam'a şöyle bir hadis-i şerif söylemiş. Diyor ki Allah Teala'nın en çok beğendiği namaz Davut Aleyhisselam'ın namazı. Allah Teala'nın en çok beğendiği oruç da yine Davut Aleyhisselam'ın orucudur. Davut gecenin ilk yarısında uyur, üçte birinde namaz kılardı. Gecenin alttan birisinde yine uyurdu. Bir gün oruç tutar, bir gün ise tutmazdı. İşte onun gibi yani siz de onun gibi namaz kılın, onun gibi oruç tutun demiş. Evet. Felemma ne zaman ki kazayna aleyhi, yani o Süleyman Aleyhisselam'ın ölümüne hükmettiğimiz zaman, karar verdiğimiz zaman aleyhil mevte, yani Süleyman Aleyhisselam ölümüne karar verdiğimiz zaman ma dellehum, onun ölümünü bilemedi. Ala mevti, ölümünü illa ancak dabbetül arzu, yer biti, yer kurdu bildi. Nasıl? Te'kulü min se'etehu, onun bastonundan yiyerekten Süleyman Aleyhisselam Allah Teala'nın işte hikmeti gereği diyelim, onu ayakta bastonuna dayanırken öl, canını almış, yani ayakta kalmış. Tam bir yıl öyle kalmış hocam. Ve neticede o bastonu bir bit, işte diyelim güve dediğimiz ağaç yiyen kurt diyelim, onu bir yılda yemiş. Bir yılda. Ondan sonra e, şey baston tabii çürüyüp kırılınca o zaman düşmüş. O zaman anlaşılmış ki vefat etti. Evet. Felemma zaman ki harra düştü. Yani yere yıkıldı işte bit, o kurt yiyince. Tebeyyenet açıklandı ki el cinni cinler, yani veyahut da cinler anladı diyelim. Ennev kânü eğer olsalardı yâlemünel gaybı. Yani cinler hani gayb biliyor diyorlardı ya. O zaman gayb bilselerdi ma lebüsü kalmazlardı fil azabül mühin. O alçaltık azabında kalmazlardı. Çünkü Allah Teala onları zincire vurularaktan Süleyman Aleyhisselam'ın emrine vermiş. Yoksa diyor efendim boş kaldıkları zaman yaptıkları geri bozuyorlarmış. Dolayısıyla düşün yine zincirlere bağlı olaraktan çalışıyorlardı. Eğer eğer bilselerdi Süleyman Aleyhisselam'ın öldüğünü orada çalışırlar mı? Çalışmazlar. Demek ki onlar Gaybı bilmiyorlar demiş. Evet. Sadakallahül azim.